Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, Özge Yağız Baba dizisi ile ilgili e, ona verilen soruları cevaplamış ve Özge'nin söylediklerine göre çok e, duygusal sahnelerde e, çekili, e, çekiyoruz ve Tolga beni güldürmeye çalışıyor. Yani çok komik. Herkesi e, seviyorum ama Tolga'yı gerçekten çok seviyorum. Kardeş gibi olduk dedi. Tolga ile her noktada birbirimizi e, çok bağlıyız e, diye e, Özge Yağız cevap vermiş arkadaşlar. Yani e, böyle görünüyor ki Özge Yağız'ın e, gerçekten e, dizide abi gibi, e, gerçek hayatta da Tolga ile bir abi kardeş gibi olmuşlar. Arkadaşlar, e, her defasında Baba dizisinin reytingi daha da artıyor. Başarılar diliyoruz Özge Yağız'a. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.